Değerli izleyicilerimiz, geçtiğimiz günlerde Almanya'nın Bielefeld kentinde maalesef bir tramvay kazası olmuştu ve bu tramvayın altında kalarak ağır bir şekilde yaralanan 39 yaşındaki İzzettin Oymak adlı vatandaşımız tedavi görmüş olduğu hastanede maalesef hayatını yitirdi. Mersinli Oymak skutura biniyormuş bu sırada, caddenin karşısına geçmek isterken tramvayla çarpışıyor ve hayatını maalesef kaybediyor. Oymak'ın cenazesi kentteki Bielefeld'deki Müslüman mezarlığına defnedilecekmiş. Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Üzücü bir olay. 39 yaşındaki İzzettin Oymak adlı kardeşimiz. Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli izleyicilerimiz, benzer bir kazada Almanya'nın Hannover kentinde 3 genç henüz belirlenemeyen nedenle bir banliyö treninin altında kaldı. Biri kız, iki genç maalesef hayatını yitirdi. 14 yaşındaki genç kızın ise durumu maalesef çok ağır. Olay değerli izleyicilerimiz Hannover'in Bahnsteigplatz durağı yakınlarında meydana geldi. 4 numaralı banliyö treni Hannover tren garından Hildesheim'a doğru hareket ediyordu. Tren Hannover'de Marienstraße üzerinde köprüye yaklaşırken 3 genç trenin önüne çıkmış. Biri kız, iki genç hayatını kaybediyor. 14 yaşındaki kız ise durumu ağır. Polis ilk belirlemelere göre olayın ortak bir intihar girişimi olabileceği üzerinde duruyor. Ölen ikinci gencin henüz kimliği tespit edilememiş. Olay üzerine Hannover Göttingen istikametinde tren yolu trafiğe kapatılmıştı. Hızlı trenler Hildesheim üzerinden yönlendirilmişti ama üzücü bir olay. Tabi sebebi araştırılıyor. 3 tane çocuğun maalesef intihar girişiminde bulunduğu yönünde iddialar var. Bunlar da önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'nın Dinslaken kentinde ilginç bir görüntü ortaya çıktı. Aç kalan yaban domuzu yiyecek bulmak için bir tane süpermarkete daldı. Markette paniğe neden olan yaban domuzlarını gören polisler de korku dolu anlar yaşadı. Olayla ilgili enteresan bir an, marketin içerisine domuz giriyor. Yiyeceklere bir şekilde ulaşmaya çalışıyor. Bu sefer tabii şeyi bulamıyor. Çıkış kapısını bulamıyor. Marketin camından dışarıya kendisini atıyor. Orada bulunan vatandaşlar polise ihbarda bulunuyor. Olay yerine gelen polisle domuzlar karşı karşıya geliyor ama polisler de durumun hiç de öyle kolay olmadığını anlıyorlar ve domuzla karşı karşıya gelince kendilerini yüksek bir yere çıkarak koruyorlar. Böyle bir olay var Almanya'nın Dinslaken kentinde. Değerli izleyicilerimiz, Fransa'dan bir haberimiz var. Fransa'da inşaat sektöründe gurbetçi bir işveren vergi kaçırma Kaçak işçi çalıştırma ve usulsüz Türkiye'ye para göndermesi nedeniyle bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Fransa'nın başkenti Paris bölgesinde meydana geldiği belirtilen olayda Türk kökenli bir inşaat patronu, eşi ve bir kişi daha zimmetine para geçirmek suçlamasıyla hakim karşısına çıktı. Yapılan soruşturmada patron vergi kaçakçılığı, Türkiye'ye para kaçırma, kaçak işçi çalıştırma ve işçilerin çalışma saatlerine oynama yapmak suçlamasıyla hakim karşısında ifade verdi. Yapılan incelemede şirketin patronunun kağıt üzerinde eşi gözük. Ancak savcılar kağıt üzerindeki durumun gerçeği yansıtmadığını iddia ettiler. Şirketin asıl patronunun koca olduğunu ileri sürdüler. Mahkemede 30'lu yaşlardaki koca suçlamaları reddetse de savunma hakimleri ikna olmadı. Şirketin asıl patronu olduğu iddia edilen koca bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Yapılan temyiz başvurusunda da verilen ceza onandı. Değerli izleyicilerimiz, maalesef üzücü bir durum. Yurt dışından Türkiye'ye gidecek gurbetçilerin değerli izleyicilerimiz beraberinde götürecekleri cep telefonlarını kaydettirme ücretine 1 Ocak'tan itibaren zam yapılacak. Daha önce 1838 lira olan bu ücret 2500 liraya çıkacak. Yani cep telefonunuzu siz eğer Türkiye'de kullanmak, kalıcı olarak kullanmak istiyorsanız 2500 lira ödemek zorundasınız. Yani vergiler artıyor. Yine aynı şekilde Türkiye'de bazı harçlara, vergilere de 1 Ocak itibariyle zam gelecek. Bakalım onlar da nelerdir? 1 Ocak'tan itibaren yürürlüğe girecek düzenlemeye göre yurt dışından getirilen cep telefonları 2500 lira olacak. 6 aylık pasaport harcı 208 liradan 227 liraya, 1 yıllık pasaport harcı 304 liradan 332 liraya, 2 yıllık harç 497 liradan 542 liraya, 3 yıllık pasaport harcı 706 liradan 770 liraya, defter bedeli de 160 liradan 174 liraya yükselecek. Trafik cezaları da artıyor. Bakalım yeni dönemle birlikte emniyet kemeri takmayanların cezası 132 liradan 144 liraya çıkartılacak. Seyir halinde cep telefonu kullananların cezası 288 liradan 314 liraya çıkacak. Kırmızı ışıkta geçmenin cezası 288 liradan 314 liraya çıkacak. Hız sınırını %10 ile %30 arasında aşanların cezası 288 liradan 314 liraya çıkacak. Ehliyetsiz araç kullanmanın cezası 2474 liradan 2699 liraya yükselecek. Kapalı alanda sigara içmenin cezası 188 liradan 205 liraya çıkacak değerli izleyicilerimiz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, korkunç bir haber var. Bakın akıllara durgunluk veren bir haber. İstanbul'da yaşanıyor bu olay. İstanbul'un Kartal ilçesinde bir annenin 1,5 yaşındaki çocuğuna alkol içirip fotoğraflarının sosyal medyada paylaşılması tepkilere neden oldu. Elinde alkol şişesi ve sigara ile resimleri çekilen 1,5 yaşındaki bebek babasının şikayeti üzerine annesinden alınarak devlet korumasına verildi. Çocuğun kendisine verilmesini isteyen baba savcılığa başvururken anne hakkında savcılık soruşturma başlattı.
Bir süre birlikte olduğu Figen adlı kişiden çocuk sahibi olan Burak adlı kişi 1,5 yaşında bebeğine alkol içirilmesine müsaade ettiği, alkol içirdiği ve sağlıksız ortamlarda bulundurduğu gerekçesiyle anne hakkında savcılığa suç duyurusunda bulundu. Soruşturma sonucunda enteresan başka gerçekler de ortaya çıkıyor. Baba, çocuğun babası bakın neler söylemiş. Annenin, yani çocuğun annenin kendisini sadece evlat sahibi olmak için kullandığını fark ettiğini, yani bir evlilik çatısı altında birlikte olmadıklarını, çocuk sahibi olmak için bir arada olduklarını ve kendisini kullandığını söylüyor. Annenin para kazanmak amacıyla düzenli olarak yumurtalıklarını sattığını iddia etti. Savcılığa sunulan dilekçede bunu yapmasının nedeninin borçları olduğunu söyleyen anne Figen Üyü'nün müşteki babanın borçları ödemesine karşın bunu yapmaya karar verdiğini ifade ediyor. Korkunç bir itiraf. Bakın, kadının borçları varmış. Bu çocuğun babası olan Burak adlı kişiden borçları ödemesi karşılığında çocuk yaptığını, ona çocuk sahibi olduğunu ifade ediyor. Korkunç bir olay. Yani kadınlığın ayaklar altına alındığı, yani bunu yapan aslında baba da günahkar, anne de günahkar. Çocuğun geldiği duruma bakar mısınız? Para için borçları varmış. Yani çok özür dilerim ama yumurtalıklarını satmış bu kadın. Türkçesi bu. Ben böyle anlıyorum bu haberden. Akıl alma gibi değil. Bakın, çocuğa alkol, sigara bulunan, içilen ortamlarda bırakıyorlar çocuğu. Bebek ağlama krizlerine giriyor. Yani bunun insanlıkla falan da bir alakası yok. İyi ki devlet almış da bu çocuğu, en azından çocuk sağlıklı bir ortamda büyür diye düşünüyorum. Yani yumurtalıklarını satan bir anne, bunu bilen bir baba ve onun çocuğu. Akıl alır gibi değil değerli izleyicilerimiz. Yani hadi anne baba bir tarafa, bu çocuğun ne günahı var kardeşim? Yani bu çocuğun ne günahı var? Çevrede de, özellikle Almanya'da da çok var biliyorsunuz. Çocuklar, yani çocuk yapmak bir şey değil. Hepimiz yetişkiniz, biliyoruz. Ancak bu çocuğu doğurduktan sonra bu çocuğun yaşayacakları anne babasızlık, bunun parayla pulla hiçbir alakası yok. Yani istediğin kadar dünyanın en zengin ülkesinde yaşa istersen, anne ya da çocuğa o sevgiyi vermedikten sonra o çocuğun %50'si eksik demektir. Borcu varmış, borcu için bu çocuğu doğurmuş. Yani yumurtalıklarını satmış bu kadın. Ben böyle anlıyorum. Olacak iş değil değerli izleyicilerimiz. Yani burada baba da hatalı, anne zaten başlı başına hatalı. Olay öyle bir noktaya gelmiş ki yani yazık bu çocuğa, yazık. Çocuk bundan sonra yetiştirme yurdunda büyüyecek. Nasıl büyüyecek? Hepsi birer soru işareti.